Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün sizlerle beraber HEDEF iki bin yirmi dört K P S S diyeceğiz ve artık emin adımlarla hayallerimize doğru ilerleyeceğiz. Nasıl başlamalıyız? Neler yapmalıyız? Ben doksan üç puan alırken nasıl başladım? Nasıl ilerlettim? Öğrencilerimle geçen yıl neler yaptık? Süreci nasıl ilerlettik ve şu an atanıp göreve başlayan değerli dostlarım neler yapıyor? Nasıl bu kadar yüksek puanlar alabildik ve sizler bugün nasıl başlarsınız, nasıl ilerletirsiniz, neler yapabilirsiniz? Çok güzel yol haritaları paylaşacağım. Sizlere süreç içerisinde işinize yarayacak her şeyi bu sezonda yine birlikte paylaşacağız. Sizlere yardım etmek benim boynumun borcu. Artık nitelikli personellerle sahada daha güçlüyüz. Sizler sahada beni tanıyorsunuz. Artık sağda solda yanıma gelenler oluyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Yine bu sezonda sizlere çok güzel içerikler sunacağım. Hepimiz güzel güzel okullarımızı okuduk. Bir hayalimiz var. Mesleğimizi icra edebilmek, vatana millete hayırlı bir devlet memuru olmak istiyoruz. Ve bugün bu videoya geldik. Bugün sizlerle beraber nasıl yüksek puan alabiliriz, nereden başlarız? Bu soruların yanıtını bulacağız. Öncelikle değerli dostlarım, bizim bir hayalimiz var. Mesleğimizi icra etmek. Bu hayalimizi bugün iyice şekillendireceğiz ve süreç boyunca masa başına oturacağız ve biz çalışıp kazanan olacağız. Birileri bugün gölgede oturuyorsa uzun zaman önce birileri ağaç ektiği içindir diye çok güzel bir söz var. Bizler ileride hayallerimizi yaşayabilmek için bugün çalışıp emek vereceğiz. Nasıl çalışacağınızla ilgili her ay sizlere yol haritası paylaşacağım. Hiç çekinceniz olmasın. İlerleyen süreçlerde eğer isterseniz YouTube'dan bir program paylaşabilirim. Geçen yıl iki bin yirmi iki sınavına öğrencilerimizi hazırladık ve hepsi çok güzel puanlar aldı. Şimdi mesleklerinin başındalar. Sizleri de iki bin yirmi dörde hazırlarken bugün ilk önce hedefimiz başlamak. Bugün başlayacağız. A kişisi, B kişisi, Ahmet, Ayşe, Mehmet nereden başladı, nasıl başladı bizim için hiç önemli değil. Önce kendimiz önemliyiz. Bizler biliyorsunuz ki koçluk ailemizde de tamamen birebir ve kişi özel program hazırlıyoruz. Bugün sizlere bu videoyu izledikten sonra kendi başınıza bile bir program hazırlayıp neler yapacağınız hakkında bilgiler vereceğim. Değerli dostlarım, bu sürece bir kere adam akıllı hazırlanacağız. Öncelikle sizden şunu istiyorum. Hangi konuda eksikseniz, hangi derste kendinizi eksik hissediyorsanız bugün o derse başlayalım. YouTube'da özellikle benim hocam ailesinin çok güzel ders videoları var. Video dersleri var ve video ders notları, aynı şekilde soru bankaları var. Sizlere ilerleyen süreçlerde kaynak tavsiyeleri, hoca tavsiyeleri, süreçte en iyi ilerleyeceğiniz bir örnek programda paylaşacağım. Bugün siz bir başlangıç yapıp En eksik olduğunuz dersi seçin. Örneğin ben bugün eksik olarak tarih dersinde temelim yok. Hemen tarihten benim hocam ailesinden Ramazan Hoca'nın oynatma listesini açıp süreci onunla başlayabilirim. Aynı şekilde benim eksiğim matematikte. Hocam daha önce de sınava girdim, matematiği bir türlü yapamıyorum diyorsanız hiç korkunuz olmasın. Daha yeni öğrencilerimizle programlarını hazırladık ve günlük minimum üç saat dört saatte bile başlayarak matematiği süreç sonuna kadar halledebilirsiniz değerli dostlarım. Size şöyle ortalama bir hesap yapacak olursak, günlük üç saat ders çalışmaya başlasanız şimdiden aylık doksan saat yapar. Her gün çalıştığınızı varsayıyorum. Tabii benim önerim haftada bir kendinize de dinlenme vermeniz. Günlük üç saat bile çalışsanız bir ayda ne kadar yerlere gelebilirsiniz ki bir yılda kendinizi ne kadar geliştirmiş olursunuz. Küçük küçük başlangıçlar sizi süreçte gölgelenecek bir ağaç altı sunacak değerli dostlarım. Ben doksan üç puan alırken kendime günlük, haftalık, aylık programlar hazırlıyordum. Aynı şekilde şu an öğrencilerime de günlük, haftalık, aylık programlar hazırlıyorum. Siz de kendinize bir günlük program belirleyin. Örneğin yarın uyanacağım ve matematikten temel kavramlarla başlayacağım. üç video var örneğin İlyas Hoca'nın, izleyeceğim ve o videoyu bitireceğim. Ardından da sorularımı çözeceğim. Daha sonra o gününüz bitince haftanızı planlayın. Eğer kendiniz bir plan oluşturamıyorsanız hiç riske atmadan profesyonel bir yardım alabilirsiniz. Bu videolarla sizlere aylık yol haritası, aylık çözmeniz gereken soru sayılarını yine ilerleyen süreçlerde paylaşacağım. Değerli dostlarım, gelin iki bin yirmi dörde beraber hazırlanalım. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basabilirsiniz. Yine aynı şekilde sosyal medya hesaplarımdan sizlere paylaşacağım programları, gönderileri ve daha önceki öğrencilerimin atama puanlarını sosyal medya hesaplarımdan yine takip edebilirsiniz. Değerli dostlarım, yavaş yavaş maratonumuza başlayıp ileride hız kazanacağız. Programımızı ilerleyen günlerde çeşitlendireceğiz. Günlük paragraflar, daha sonra günlük soru çözümleri, günlük artık bir derse başladıktan sonra iki ders, üç ders ekleyebilir hale geleceğiz. Sizler bu süreci ilerletirken sabırlı olmanızı istiyorum ve zaman kaybetmeden, tavşan kaplumbağa hikayesine dönmeden artık başlamanız gerekiyor. Bugün başlamak için daha güzel bir gün olamazdı diyorum ve işte şimdi başlayıp hayallerimizi ilerlemenin önemini sizlere anlatacağım. Süreç her zaman uzun gibi gelebilir. Geçen yılda hazırlandığımız öğrencilerim, hocam daha var ilerleyen süreçlerde başlarım, hocam daha var ilerleyen süreçlerde başlarım dedikten sonra sınav günü geldiğinde keşke daha önceden başlasaydım, keşke biraz daha zamanım olsaydı sözlerini duyuyorum.
Bugün zamanımız olacağı en güzel gün. Bugün hayallerimiz için masa başına oturmamız gerekiyor değerli dostlarım. Haydi o programı hazırlayalım ve kendimiz için masa başına oturalım. Türkiye Yüzyılı olarak Cumhurbaşkanımız önümüzün çok açık olduğunu söylüyor. Bizler de atamaların artacağından umutluyuz. Sizlerden şunu istiyorum. Bugün videonun altına hayallerimizi yazalım. Nerede olmak istediğimizi yazalım. Videonun altına beklediğiniz videoları, sorularınızı yazın. Sizin sorularınız bir sonraki videonun içeriğinde cevaplanabilir. Aynı zamanda da bütün yorumları okuyup tek tek hepinize geri dönüşler yapıyorum. Aklınızda sorular varsa benimle birlikte sınava hazırlanmak isterseniz Instagram hesabımdan bana yazabilirsiniz ve veya mail atabilirsiniz değerli dostlarım. Sözlerime Atatürk'ün çok güzel bir sözüyle devam etmek istiyorum. En büyük makam, en büyük hak çalışanlara ait olacaktır. Sözüyle Mustafa Kemal Atatürk bizlerin emeğimizin bizi nerelere getireceğini çok güzel anlatıyor. Bizler bugün rahat bir hayat sürüyorsak daha önceden birilerinin çile çekmesinden dolayı. Bizler bugün belki ders çalışarak biraz yorulacağız, biraz alnımızdan ter akacak ama ilerleyen süreçlerde hayallerimize ulaşınca bunun ekmeğini yiyeceğiz. Şimdi sizlere süreç zor görünebilir ama bugün başlamak bitirmenin yarısı. Her ay, her hafta, her gün neler yapacağınızı ben sosyal medya hesaplarımdan paylaşacağım. Beni takip etmeye devam edin değerli dostlarım. Sizler de önerilerinizi, görüşlerinizi yorumlarda belirtin. Sizlerin her kelimesini çok önemsiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Çok güzel bir yıla başlamak dileğiyle Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler.